Toprak ne yapıyorsunuz ya?
Asker gel asker.
Allah! Ah! Asker düştü. Düşman görüldü.
Kalk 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 kalk, asker gel.
I got the fight. I got it.
Askerler geliyor. Askerler geliyor.
Hadi yeniden doğun. Doğdular. Önce bir paraşütten inin. Paraşütten inin Toprak.
Başarıdan iniyoruz.
Paraşütten in Toprak. İndin mi?
Eşyalarımızı yere bırakalım.
Heh.
İniyoruz.
Hadi inin paraşütten Toprak.
Buraya gel Toprak, buradan atlayacağız. Oha! Geldik evlere. Neredeyiz? Aa, eşyalar bulduk.
Hadi silahları topla topla Toprak.
O silah be. Güzel. Acaba neler bulabiliriz? Yok. Hiçbir şey yok. Çıkalım. Bomba! Adamlar geliyor, bomba! Aa!
Bomba atıldı, bomba atıldı. Eyvah, kurtar arkadaşını, kurtar Toprak. Toprak arkadaşını kurtar. Kurtar, can ver. Heh, canlandı.
Kalktım. Şimdi adamları gününü göstereceğim.
Gel attım. Gel attım oraya sen attım.
Aa!
Atamaz.
Adamlar geliyor.
Alın sarma beni. O zaman.
Ay, eşyalar buldum. Çık, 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 çık. Aldım. Gidiyoruz. Evlere bakalım. Bir şey yok.
Düşman karşıda, karşıda. Karşı evde. Sıkın, sıkın. Toprak sık.
Tamam.
Öldü.
Tamam. Hadi bize bir bay bay yapın.
Oyuncu.
Bay bay yapın.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bir daha yapalım mı?
Tamam. Hadi görüşürüz.